Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Söz sanatları soru çözümünden, test çözümünden bugün devam ediyoruz. Söz sanatlarına fark ettiyseniz video olarak biraz ağırlık veriyorum. Hacim olarak. Sebebi de biraz problem çocuk olmasıdır. Genelde görmekle ilgili bilmek tabii ki çok önemli ama görmek tabii burada önemli, öne çıkan bir unsur. Başlayayım. Bu şiirde görülen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Hepsi T harfiyle başlayan 5 seçenek: tenasüp, tevriye, telmih, tezat, teşbih. Bakıyorum. Yalnız adamın eğiktir kolları, nefesi çizgi çizgi, gözü bir tane, yastığı başka yerde, uykusu sokak kadını. Tabii duygusuz okudum. Çünkü öğretmen kimliğim şu an devrede. Şiir olarak başka videolarımda var zaten. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi son dizeye dikkat edelim. Uykusu sokak kadını diyor. Şimdi kimden bahsediyor? Yalnız adam dediği kendisinden bahsediyor. Diyelim söz konusu kişi Ahmet olsun. O zaman anlaşılması gereken anlam sokak kadını gibi Ahmet'tir. Bu bir benzetmedir. Sokak kadını gibi ben ekliyorum. Gibiden bir önceki olduğu için kendisine benzetilen ve bu hep böyledir. Ahmet yani yalnız adam benzeyendir. Gibi de benzetme edatıdır. Uyku belki ortak özellik olarak vermiş şair. Ortak özellikse eğer, öyle düşünmüşse şairimiz, adı da benzetme yönüdür. Bu nedenle yanıt teşbih yani benzetmedir. Geldik diğer soruya. Bu şiirde görülen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Savaş istiyoruz. En önce vuruldu bunu yazan. Tabi bu bir şiir arkadaşlar. Şimdi savaş istiyoruz diyorsun ama en önce sen vuruluyorsun. Bu beklenmedik bir durumdur. Yani savaş isteyen biri en önce vurulduğunu herhalde söylemez. Yani bu beklenmedik bir durumdur. Tıpkı Ümit Yaşar'ın şu şiirinde olduğu gibi o da bir terdit. Yani beklenmezlik, beklenmedik bir sonuca vardırma. En ağır işçi benim. Gün 24 saat. Buraya kadar her şey normal.
Ve ben seni düşünüyorum. Şimdi en ağır işçiyim derken devamında işte köle gibi çalışıyorum, yoruluyorum falan demesi gerekirken ne demiş şairimiz? En ağır işçi benim, gün 24 saat ve ben seni düşünüyorum diye beklenenin, tahammülün dışında bir şey söylemiş. Savaş istiyorum diyen adam da ölerek belki bunun faturasını, çünkü savaş iyi bir şey değil, beklenmedik bir noktaya taşımış. Bu dersimiz bu kadar sevgili arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.